Can dostlar, hepinize enişten duygularımla selamlıyorum. Gönülden gönüle insanseverliği, dostluğu, barışı, kardeşliği yüzyıllar boyunca yaşatan ozanların izindeyiz. Dosttan dosta sohbetler devam ediyor. Geleneği yaşatanlar diyoruz. Bir yola çıktık. Bu televizyon olmuş, radyo olmuş, işte böyle cep telefonu olmuş, hiç önemli değil. Önemli olan bu kültürü var edenleri insanlıktan yana, birlikten, beraberlikten yana Anadolu kültür harmanında bir şeyler ekip filizlendirenleri tanımalıyız. Onları da size tanıtmalıyız. Anadolu Ozanlar Yurdu. O yüzden her zaman söylediğim bir söz, bugün İsmail İpek Üstad'ın da söylemesi beni çok mutlu etti. Sen o yazını bir okumuştum dedi. Evet, gerçekten ozan dolu Anadolu, yaralı yüreklere merhem olan ozanlar, bu yurdun dağlar kadar sahibi olan, bizim derdimizi, çilemizi, bizim inancımızı, kültürümüzü sözüyle, sazıyla anlatan ozanlar. Dolayısıyla ozan demek, üreten demek, ozan demek, beyin demek, yürek demek, ozan gerçekleri gören demek, namuslu bir fikir işçisi demek. Dolayısıyla ozanların benim de yanımda yeri çok ayrı. Çünkü çoğunlukla doğrunun yanında durmuşlar, eğriye meyletmemişler. Onlar da onun en büyük vasfı olmuş bu geleneği yaşatanların. İşte Ankara günlerindeyiz. Böyle e, dedeler, ozanlar, aşıklar, zakirler zamanımızı güzel değerlendirmeye çalışıyoruz. Tarihe bir kayıt düşüyoruz. Umarız bu yaptığımız işler daha geniş kitlelere ulaşması amacıyla televizyonlarda da olur. Ama e, işin büyüğü küçüğü olmaz. Biz de kaç kişiye ulaşıyorsak bir arşiv çalışmasında gelecek nesillere bir emanet, bir armağan bırakalım diyoruz. Evet, Süleyman Özkan dostumuzun, büyüğümüzün, ozanımızın hanesine mihman olduk. Bizi kabul buyurdu, sağ olsun bugün gününü bize ayırdı. Birlikte İsmail İpek'e gittik Hüsnü İyidoğan'la ve bir kardeşimiz vardı. Ozan Der'de de görevli bir kadın arkadaşımızla birlikte sağ olsunlar. Orada bir gönül birledik. Bir de dedik burada gönül birleyelim. Merhaba, aşk olsun Ozan'ım. Nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ediyorum. Sizleri görünce daha da iyi oldum.
<laughs>
Sizlerle birlikte olmak çok güzel.
Çok güzel, çok güzel sazlar, sözler, bu gelenek, bu damar. Şimdi ağaçlar var, gür ağaçlar, çınar ağaçları var, selviler var, çam ağaçları var, meyve ağaçları var. Tabii çiçekler var, boy boy, kısım kısım, kimisinin kokusu var, kimisinin yok, kimisi rengiyle insanı büyülüyor, arılar gelip bal yapıyorlar. Ama o çiçek, o ağaç, o doğa bütün her şeyiyle bir bütün olduğu zaman anlamlı. Şimdi insanın olmadığı bir çevre neye yarar? Bir köy neye yarar? Bir şehir neye yarar? Düşüncenin, fikrin olmadığı bir ozanlıkta neye yarar? İçinde duygu, sevgi, güzellik olduğu kadar bize bir mücadele kıvılcımı da verecek. Dolayısıyla e, ozan demek çevresine de duyarlı, insanlığa da duyarlı ve insansever diyorum. Ben de seni böyle tanıdım, böyle gördüm. Gerçek bir ozanın vasfı olarak bunları sende görebiliyorum. Aşk olsun ozanlara, aşk olsun bu yolu yürütenlere. Peki bu yolculuk nerede, ne zaman başladı? Bize bir yaşam öykünüzü anlatmanızı isteyeceğiz.
Ben Erzincan'a bağlı İliç ilçesinin Bağlıca köyünde doğmuşum. Çok küçük yaşta, üç yaşlarında filan babamın memuriyeti dolayısıyla Ankara'ya göç ettik. Babam bir kamu kuruluşunda çalışıyor. Tabii bizim gibi birçok aile de o yıllarda ve hala da olmakta Anadolu'da köyden şehre göçler vardı. Biz de o ailelerden biriyiz. Bu ozanlık yolunda ben babamın nameleriyle başladım. Babam Hasan Özkan. Çok güzel, güzel eserleri vardı. Ee, bağlama çalardı, efendim klarnet çalardı, davul çalardı, zurna çalardı, keman çalardı, e, flüt çalardı.
Allah Allah.
Yani mızraplı, vurgulu ve nefesli birçok müzik aletini çalardı, icra ederdi. Ayrıca kendi yazmaları, çok güzel eserleri vardır. Şimdi sırası geldiğinde ondan da bir iki eser sunmak isterim.
Çok iyi olur. Çok canlandıralım onu.
Ee, Hasan Özkan'ın işte en büyük yaşayan oğluyum. Ankara'ya göç ettik. Bir kamu kuruluşunda görevli. Ben e, lise çağlarıma, ben elli beş doğumluyum.
Kaç doğumluyum dediniz? Kaç? elli beş, tamam.
Bu arada hanım burada, yaşımı ortaya çıkartma. <laughs>
Ona da selam olsun. Yeşim anamız bizi ne güzel karşıladı. Emeğe var olsun. Evet.
Sağ olsun, sağ olsun.
Çok güzel karşıladı güler yüzüyle.
Ee,
Komşumuz da geldi. Evet.
o namelerle gözümü açtım bu yola ben.
Evet.
Ee, derken babam e, aletlerine çok hassas, iyi koruyan biriydi.
Evet.
E, bağlamayı öğrenmemizi isterdi ancak e, çok da hassas davranmamızı isterdi.
<laughs>
E, lise çağlarına kadar ben sadece davul çalabiliyordum. Zaten müzik yapmak için ritim duygusu olması lazım. E, o kökenimizde var. Derken <clears throat> bu yaşadığımız mahallede, yani Tuzluçayır'da e, babamı birçok çevre severdi. Bir gün bir arkadaş topluluğu içinde e, Hasan amca işte bu kadar müzik aletini çalıyor, e, icra ediyor, güzel türküleri var. Süleyman sen ne çalıyorsun dediklerinde çok utandım o arkadaş grubu içinde. E ben bir tek davul çalabiliyorum. Annem de güzel davul çalardı. Yani ritim duygusu ailecek var. E de, derken çok utandım ve terledim.
Allah Allah.
Utancımdan terledim o gençler, arkadaşlar grubu içinde. Tekrar eve döndüm. Babamın sazını indirdim ama ben buradan tutuyorum, o öbür taraftan düşüyor, oradan kaldırıyorum, o yandan düşüyor. Tutmayı bile bilmiyorum. O arada kendimden de utandım. Nasıl edeceğiz? Ben bunu öğrenmem lazım. Derken babam zaten o bağlamayı çalmamızı istiyor ancak tabii iyi de korumamızı istiyor. Derken e, akort yapmasını bilmiyorum. E, Mehmet Ali Alpay var. E, ileride dükkanı vardı Kartal'da. Babam akşam eve dönmeden o sazın telini taktırıp geri getirip yerine asmam lazım. O dönemlerde <clears throat> bağlamaların böyle bugünkü gibi hassas, güzel yapılmış kılıfları da yok. Böyle siyah bir e, kumaşın içinde alttan bağlı şekilde saklanırdı. E tamam, telini kırdığımızda götürdük, taktırdık, akordunu da Mehmet Ali Dede'ye yaptırdık. O saz ustasıydı, saz yapardı. E ama o alt taraftaki kılıfın bağını babam gibi bağlayamıyoruz. O böyle tavandan asardı.
E, gelir akşam sorardı, bundan kim oynadı? E, bir taraftan kızar gibi yapıyor ama bir taraftan da çalmaya çalıştığımız, öğrenmeye çalıştığımız için de memnun oluyor. Hem kızar hem güler bir tavırda. Derken bu şartlarda birkaç türkü öğrenmeye başladık. E tabi kulaklarımız dolu bizim e, bağlamanın sesiyle. Derken birkaç türkü, birkaç türkü daha, zaten babamın çok güzel türküleri, deyişleri var. E, biraz yol aldık. Tabi buna böyle başlayınca <clears throat> burada bizim mahallede Murtaza Yalçın vardı, rahmetli oldu şimdi.
Tanıdım, tanıdım evet onu da.
Mekanı cennet olsun. Ee, o da Ozanlar Derneği'yle uğraşıyor. Orada üye, efendim işte seçimler falan oluyor derken beni de oraya kaydetti. Üye olarak. E oradan başladık tabii. Çevremiz genişledi. Güzel saygıdeğer üstadlarla karşılaştık. E, feyizler aldık. Efendim İsmail Narlar, İsmail İpekler, Feyzullah Çınarlar zaten burada komşumuzdu bizim. Derken isim, ismini şu an zikredemeyeceğim birçok güzel üstadla tanıştık. Ufkumuz açıldı daha daha da. E, iyice ısındık bu işe. E, giderken gelirken Mehmet Ali Alpay dedeye de merak sardım. Biraz el sanatlarına merakım vardır. Bu bağlama nasıl yapılıyor? Derken oradan bir merak uyandı. E, birkaç kez gittim geldim. E, orada eskiden e, kışlık odunlarımızı ardiyelerden kütük şeklinde alırdık. Kömürlüğe atardık. E, kış geldiğinde de işte efendim keser, balta ne bulursak onları yakardık. Girdim hemen babamın aldığı kışlık odunların içinden e, bir kütük seçtim. Tekne olabilecek şekilde çam kütüğü. E, birçok budağı vardır çamın. Onu aldım, babamın evdeki keseriyle onun dışını tasladım. Tekneye dönüştürdüm. Ama içini doymamız lazım. E bunu aldım dedenin oraya. Mehmet Ali Alpay dede kökenlidir, dededir. Oraya gittim, ondan onun oygu keseri var. Onu da aldım, içini de oydum bir hal. Dedenin o dükkanın satın aldığı Hüseyin Davşancı vardı. Rahmetli oldu. O da benim o halde uğraştığımı görünce, lan aferin dedi, sen bunu kimden öğrendin? Burada sizden öğrendim dedi. Baka baka öğrendim. Onu da güzel yaptık. Derken ben daha evvel sitelerde asansörcüde çalışıyordum. Sitelere yayan gider gelirdik. Orada e, mizacım işte güzel malzemeleri koltuğumun altında eve getirdim. Oradan birkaç tane kapak getirmişim. Kavak.
Hmm.
Kavak.
Yaş kaç bu arada?
Bu arada işte liseyi bitirmek üzereyim.
Lise çağları.
Lise çağları.
Hangi lise?
Ee, şimdi ilkokul on dokuz Mayıs'ta okuduk.
Aynı okulda okumuşuz.
Ee, evet, e, daha sonra e, Mamak Ortaokulu vardı bahçelerin içinde.
Evet, evet.
Tekrar bizi çok gezdirdiler bu konuda. Daha sonra onun beraber olduğu binada Mamak Lisesi vardı.
Evet, evet.
E, daha sonra
Orada da amcam okumuştum, Muharrem amcam.
oraya da sığmadık biz. Başkent Lisesi'ne getirdiler bizi.
Evet.
İşte dedeyle tanıştığım dönemler Başkent Lisesi'ne buradan yürüyerek gider gelirdik. Dedenin dükkanı da tam burada Kartal'da e, yolumun üstü. Bir merak sardı ya bizi. Gider gelir, yarına imtihanlar var falan filan, lise imtihanları. E, gelirken yolda dedeye bir uğrayıp geçeceğim derdim ama yarın hazırlamam gereken imtihanlar var. Dedeye bir merhaba dedik mi artık gece birde eve zor gelirdi. Ha şuna bir parça koy, ha şunun telini tak derken bu arada ustalaşıyorum da. Bağlama o tarif ediyor, ben yapıyorum. Böylece bu sanata bulaşmış olduk. Bulaştık.
Çok güzel. Şimdi bir geçmişe dönelim. Babanızı biraz biraz portresini çizelim. Çünkü hem ozan eserleri var diyorsunuz hem de bir sanatçı. Yani birden çok bu şaştım kaldım şimdi. Hemen her şeyi çalması tabii ki babanız ama böyle bir sohbet, söyleşi bunları sordunuz mu? O ne zaman başlamış bu <laughs> ilgiye? Siz böyle aşkla başlamışsınız. Onun geçmişini öğrendiniz mi?
Onun geçmişini tabii ki şimdi yirmi yaşına kadar köyde kalmış. E, cemlerde, toplantılarda zakirlik yapmış. Yani kendine göre bir çalma, çalgı sistemi vardı. E, biz ilk öğretilerimizi evde babamızdan gördük. O öylece gelmiş. O cemlerde, cemaatlerde tabii ki köyümüze gelen giden aşıklar var, dedeler var, cemler yapılıyor. O arada öğreniyor kendisi. yirmi yaşından sonra da zaten askere gitmiş gelmiş burada Ankara'da bir kamu kuruluşuna işe başlamış. Dolayısıyla bu geleneği devam ettiriyordu.
Ama işte yani e, bu kadar farklı bir şekilde yani e, onları nasıl öğrenmiş o şartlarda, kimden bir etkilenmiş?
Köy gençleri tabii ki kuzu otlatır, mal otlatır, büyükbaş, küçükbaş, böyle çobanlık yapıp da kaval çalmayan yok gibidir. Birbirinden öğreniyor. E, kemana geldi, burada merak sardı. Babamın, babamdan kalma bir kemanım var benim, bağlama atölyesinde saklarım bunu.
Ha.
Ee, Dedem Süleyman benim adım. Kurtuluş Savaşı'na katılmış. Cepheden köye yirmi sekiz yaşında hasta gelmiş ve köyde öldü. Onlar da davul, zurna çalarlarmış.
Hmm.
Onlar da dedemden kalma. E derken iş büyüyor tabii. Zurna çalan, kaval çalan, nefesliye alışan. Burada en zor iş e, nef- çalarken nefes almaktır. Babam onları çok güzel yapıyordu. Yani köyde çevresinden öğrendiği etkileşimler bunlar. E, kemanı da şimdi sanat müzikçili gırtlağa dayar çalarlar. Halk müziği çalanlar da dizine dayarlar kemanı çalarlar. Babam halk müziği çaldığı için, icra ettiği için dizinde çalardı kemanı. Yani sürgülü çalgılar, mızraplı çalgılar, nefesli çalgılar, davul vurgulu vurmalı sazdır çalgılar birbirine etkileşiyor. Zaten kökende ritim duygusu varsa müzik yaparsınız, birçok müzik aletinde çalarsınız, İcra edersiniz. Burada bu vardır. Babam da merakıyla bu deminden beri çaldığım müzik, söylediğim müzik aletlerini çalardı, icra ederdi. Güzel sözleri de vardır, güzel türküler de yapardı. Oradan bir babadan oğula geçen, ona da dedemden, dedem saz çalıp çalmadığını bilmiyorum da, e, davul, zurna çalarlarmış. Oradan bir köken var, kaynak var.
Peki biraz daha anlatır mısınız? Mesela eserleri yazılı size ne kadar eseri var? Yani böyle bayağı.
Valla birçok eserleri var, bir kitaplaştıramadım. E, o da içimde hep ukdedir. E, birçoğunun müziğini bilir, icra ederim. Bilemediklerim de var. Bu ozanlar, aşıklar gezgin olurlar. Her ne kadar belli bir iş yerine bağlı çalışıyor da gene de genelde gezgin bir yapıları vardır bilirsiniz. Birçok yerden e, hiç bilmediğim eserleri çıkıp geliyor. Yakalıyorum toplumda babamın bazı türkülerini. Tabi zaman da fazla harcayamıyoruz. Benim de meşgalelerim çok. E, böyle sürüp geliyor.
Peki mesela işte bu hep konserler diyoruz, etkinlikler diyoruz. Böyle Anadolu'ya gitmesi, hatırlıyor musunuz diğer ozanlarla beraber olması veya burada nerelerde, hangi meclislerde bulunurdu?
Şimdi e, isim versem sıkıntı olur mu?
Yok, yok.
Ziraat Bankası'nda orada da e, belli bir yeteneği vardı. Elek,
Ha, Müslüm Sümbül şimdi hatırla, ansıdı.
evet, onun için artık söylemek durumunda kaldım. Gerçi rahmetli oldu gitti, daha bir sıkıntı da yaratmaz tahmin ediyorum.
Yok tabii.
Ee, Ziraat Bankası'nda elektrik teknisyeniydi, ehliyetli, imza yetkili. Kurslara gitmiş, çok çalışkan biriydi babam.
E, e, imza yetkili elektrik ehliyeti vardı. O zamanlar öyle icra ediliyordu. Müslüm Sümbül Üstad'la aynı bankadalardı. Ulus'ta, genel merkez binada. E tabi bunların ikisi de ozan olunca bir yakınlaşmaları var. İsmail Narlar arkadaşları. Bunlar belli bir çevreydi. Feyzullah Çınarlar. Onlar birbiriyle dost olunca biz de tabii o çevrenin içine giriyoruz ister istemez. Onlardan da etkilendik, feyiz aldık. Ozanlar Derneği'nde mesela Murtaza Yalçın rahmetli olmadan evvel işte genel kurullar olur.
bin dokuz yüz doksan dokuzdur vefatı.
Evet. E, Ben orada üyeydim. E, Arkadaşlar lütfettiler. Beni başkan seçtiler. yirmi ile yakın da orada arkadaşlarla, dostlarla başkan olarak görev yaptık. O kültürümüzü, derneğimizi yaşattık. Şu anda başka dostlara bıraktık. Ben şimdi bağlama yapımıyla ilgili bir atölyem var. Orada bağlama yapıyorum. Bu sanatta da Mehmet Ali Alpay'la birlikte elli yıldır usta çırak dostlukla getiriyoruz bu bağlama yapımıyla ilgili.
Peki biraz Tuzluçayır'a dönelim. Madem ki buradayız, yani okul, e, ilkokulda burada, diğer şeyler de burada. Tuzluçayır deyince, yani bu Alevi kesimin yoğun yaşadığı, devrimci demokrat kesimin yaşadığı, Atatürkçü kesimin yaşadığı kendine özgü bir yapısı var. Her ne kadar bu ciddi şekilde değişti deniyor. Yani on yıllar içerisinde değişen bir Tuzluçayır var. Ee, yani geç, geçmişin gecekondu yaşamı, geçmişin dostlukları, sazı, sözü, muhabbeti, insanların birbirine gidişi, gelişi. Gerçekten lise çağlarında siz de o, o aşka düşmüşsünüz. Çevre nasıldı, öğrenciler nasıldı, insanlar nasıldı, duyarlılık nasıldı?
Şimdi çok çok derken biraz eskiye gittik. Ee, bizim geldiğimiz altmış ikili yıllarda burada birkaç gecekondu vardı. Geldik buraya, babam e, burada bir üzüm bağının içinde bir tek odadan ibaret bir gecekondu aldı. E, biz iki kardeş, bir de benim küçüğüm erkek kardeşim var. E, şimdi altı kardeşiz. Onlar hep o dördü Tuzluçayır'da doğdular. O zaman insanlar birbirine daha samimi. Gecekondu yaşamı, herkes birbirinin gece gündüz yardımına koşar, ilgilenir. Herkesin birbirine maddi ve manevi ihtiyaçları var. Bana göre o eski yıllar daha samimi, daha insanlar dost canlısıydı.
Şimdi şu anda her taraf apartman oldu. Ee, öyle ki yüzde doksan beş bir binada oturan bir komşu karşı komşunun kapısını çalmaz. Orada içinde ölse haberi olmaz. Genelde Türkiye'deki yaşam bu. Bana göre modern zindana girdi insanlar. Modern hapishaneye girdiler. Ee, yaşam böyle hep birbirini zincirleme takip ediyor. Hayat zincirleme birbirine bağlı. Şimdi belki eskiye göre insanların maddi gücü biraz daha genişledi ama ama dostluklar bitti. Dostluklar bitti. Tuzluçayır'da öyle oldu. Tuzluçayır'da şimdi eski o yıllardan bugüne tahminim e, yarıdan fazlası buradan göç etmiş, başka yerlere gitmişlerdir.
Neden ne bu göç var? Nedeni ne sizce?
Nedeni tabii maddi çıkarlar. E, ben şuna katılmıyorum. İnsan villa sahibi olur ama dertleşecek bir dostu arkadaşı olmaz. Ya bir de insan ruhunda şimdi maddi bir ihtiyacı yoksa e, dostluğu da bir kenara atıyorlar fakat yanılıyorlar. Parayla insan yaşayamıyor. İnsanın derdini bir dostla, komşuyla paylaşması en büyük mutluluk. Bu ve bunun gibi nedenler.
Şimdi buranın doğal yapısı, şimdi buradan göçüyor, başka yerlerden buraya geliyor. O zaman eski Tuzluçayır olmuyor burası.
Tabii olmuyor.
Yeni Tuzluçayır oluyor. Peki eski Tuzluçayırlar birbirine ne yapıp edip biraz buluyorlar.
Tabii, tabii.
Yeni Tuzluçayır, yeni Tuzluçayırlar da buna şaşkın çünkü onlar bilmiyorlar.
Az da olsa buluyorlar.
Buraya gelmiş oturmaya geliyor. Fakat Tuzluçayır demek ya da işte böyle mahalleler bazında o özel bir yapı, kültürel bir yapı.
Evet.
Dolayısıyla o kültüre sonradan geliyor. Birbiriyle iletişimsizlik başlıyor. Yani kopuk.
Tabii.
Şu anda belki de iki üç Tuzluçayırlı yaşıyor bu Tuzluçayır'ın içinde. Bir geçmiş Tuzluçayırlar, geçmişten beri burada yaşamış, gecekonduyu görmüş, zorlukları görmüş, hareketleri görmüş. Oğlu kızı belki de devrimci olduğu için katledilmiş, ezilmiş, burada gösterişlere katılmış, yürüyüşlere katılmış. Bu onun hala anıları içinde gizli. Alevi kimliği içinde gizli, sazı gizli, sözü gizli. Bu Tuzluçayırlılar var. Ee, onun dışında işte öylesine yani gelmiş burada Tuzluçayır mı, başka bir yer mi önemli değil. Önemli olan burada ev almış, kirada yer bulmuş, gelmiş burada oturuyor.
Evet.
Yani herhangi bir insan, yani Tuzluçayır'mış, Dikmenmiş, Kayaşmış, onun için fark etmiyor.
Evet. Evet. Tabii, tabii.
Yaşıyor.
E bir de yatırım amaçlı göç ve yabancılar unsurlar. Yani ben yabancı kavramını e, Irak, Suriye falan diye değil. Farklı etnik yapılardan, farklı kimliklerden, farklı uluslardan da gelmiş. Belki yatırım amaçlı da almış oluyor. Oturmak amaçlı da değil.
Tabii, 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 tabii.
Bakıyor işte gelişiyor, havadar, dağların ata- şey. Peki gözlemliyor musunuz bu kopuk? Yani eski Tuzluçayır'ın ahengi kaybolmuş. Burada normal bir yerleşim yeri.
Tabii.
Eski yaşayanlar birbirini buluyor. Sonradan gelenler merhaba merhaba.
Evet. Evet. Çoğu kez merhaba da etmiyorlar. Biraz evvel söyledim ya, bir binada oturuyorsunuz. Karşı.
Bura içinde mi geçirdi? Aynı şey.
Heh. Tabii, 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 tabii.
Bura içinde geçerli.
Karşı komşunun senden haberi yok, onun senden haberi yok. Eski Tuzluçayırlar bir araya geldiğinde bazen yine birbirine zoraki de olsa tak kapı içeri girip hal hatır soruyor, şaka yapabiliyorsun, dertleşebiliyorsun. Ama bunlar çok azınlıkta kaldı.
Allah Allah.
Tabii canım. Tabii.
E peki bu kadar kırk elli tane dernek var. Bu dernekler neye yarıyor?
Dernekler de bazı amaçlara hizmet ediyor. İşte orayı basamak olarak kullanıyorlar. Genel anlam itibariyle kastediyorum.
Kimseyi suçlamıyoruz.
Şimdi o, yine de tabii yine de insanların dernekler aracılığıyla tanışması benim hoşuma gidiyor.
Genel ifade.
Çünkü toplum birbirinden çok kopuk.
Ya o dereceye mi geldi?
Tabii canım. Bu Türkiye'nin genelinde var bu.
Ama Tuzluçayır ayrı diyorduk. Demek burada aynı oldu.
O eskiden ayrıydı. Eskiden ayrıydı. Şimdi biz
Yani diyorsunuz ki burada geçse kim kime dumduma, ne bileyim kim nedir?
tabii eski tanıdıklar birbirini görünce ben mesela örneğin bizim Vurgun'u görünce kardeşimi görmüş gibi oluyorum.
Evet.
Yani çünkü eski tanıdıktır. E, kültürümüz birdir. E, böyle bir e, Gülderen ablamız var. Sonra tanıştık ama o da can insandır. Ve görünce ben ablamı görmüş gibi oluyorum. Bunlar da çok azınlıkta.
Peki buradaki mesela
Yani uzaktan merhabaları var.
anladım. E, Tuzluçayır Cemevi var, Pir Sultan Abdal var e, ve diğer bazı dernekler. İşte sizin yeriniz bile insanların buluştuğu bir yer, saz evinin olması.
Evet, evet.
Gelip o özlemi gideriyor. Ayaküstü bir sohbet ediyor.
Tabii, tabii, tabii.
O özlemi gideriyor. Peki e, buralarda cem, sohbet, söz bir ölçüde ona yanıt veriyor ama nereye kadar? Koca bir Tuzluçayır, gelen bir avuç insan, onlar da yakınıyor.
Tabii nereye?
Diyorlar ki eski katılım yok.
Evet, tabii. Oralarda öyle oldu. Eskiden daha insanlar birbirine bağlıydı diyorum ya. Şimdi onlar da işte laf ola beri yere hesabı.
Benim şimdi bu konuşmalardan e, Meçhulü Üstad'a ait sanıyorum bir dörtlük aklıma geldi. Etrafımda insanlar çok, yalınızım bu ellerde. Gizli derdim bilenim yok, yalınızım bu ellerde. Tam da bugünkü toplumu anlatıyor.
Acı gerçekler böyle. E, eyvallah.